Selam karavan severler. Bugün 18 Eylül Pazartesi 2023. Karavanımızı kalmış olduğumuz yerden devam etmeye çalışıyoruz da bitirmeye çalışıyoruz. Yok, yaz tatilinde çok verimli çalışamadık. İşlerden dolayı, sıcaklardan dolayı. Yaklaşık bir 10 gündür çalışıyorum fakat video çekemedik. Çekecek fırsatımız olmadı yalnız çalıştığım için. Şimdi size neler yapmıştık onları bir anlatayım. Son bir karavanın durumumuzu bir görün. Fikirleriniz varsa fikirlerinizi alırım. Sormak istediğiniz varsa sorabilirsiniz. Bakalım.
Arkadaşlar, karavanımızın alt kısmını, tabanını gördüğünüz gibi böyle kayın kontrayla, 0.8'lik bir kayın kontrayla kapladık. Zımparasını yaptık. Dolgularını yaptık macunla. Şimdi yine bir zımparasını yapacağız. Daha sonra da dolgu verniği ve cila ile kapatıp bu şekilde mat bir cila kullanacağız. Çok parlak istemiyoruz. Zemini komple, burasını ve şurasını komple bu şekilde boyamayı düşünüyoruz. Şimdi bir zımparalama işindeyiz. Eyvallah hocam. Sağ olasın.
Ne yapıyorsun şu anda?
Çok uzun zaman ara verdik. Vakit yoktu, nakit yoktu. Ne vakitimiz vardı, ne nakitimiz vardı. Biraz zaman verdik. Çok işler bekledi. Şimdi tavanı döşedik. Tavan döşendi. Kayın, marin kayın kontrolle döşendi. Merdivenler çıktı. Arayı arkaya kadar iki parça yapmak zorunda kaldık zaten. Her tarafta bir ses yalıtımı, şu turuncular ses yalıtımı. Altına da 10 milim yapışkanlı şu kauçuktan döşüyoruz. Şimdi burada da ses yalıtımımızı döşedik. Yanlarımıza çıtalarımızı attık. Şimdi aralarında elektromatik kauçukla bir döşeyelim. En sonunda kapımızın da kabak kontrolü kaplamasını yapalım, bitireceğiz. Evet karavan severler. Gördüğünüz gibi zeminimizi kayın kontrayla kapladık. Marin tipi kayın kontrayla kaplandı. Merdivenlerimiz bitti. Tamamladık. Hepsi yalıtımlı. Şimdi mutfağın altını kapatıyorum. Mutfağın altında maalesef küçük parçalardan bulmuş olduğum kavak kontrası 6 milimlik kavak kontrayla kapatma yapıyorum. Burası tam böyle deponun, benzin mazot deposunun üstünde. Burasını böyle kaldırmalı, tekrar müdahale etme şansımız olsun diye bu şekilde bırakacağım. Yanlarımızı da kaplayacağız. Görmüş olduğunuz gibi Webasto'nun çıkışlarını da şablonunu çıkarttım. Şimdi buraların yalıtımını yapacağız. Ses ve ısı yalıtımlarını yapacağız. Yine burada da şu sistemi, şuradaki, bakın şuradaki şu sistemi burada şanzıman boşluğunun üstünde de aynısını yapacağız. Bütün hepsinin çıtalarını koyduk. Görmüş olduğunuz gibi koyuldu hepsi. Şimdi yalıtımlarını yapıp kapatacağız. Şimdi son durumumuz bu. Şimdi iskelet yapıldı. Aralarına şurada görmüş olduğunuz elektromatik kauçuklardan ve şu ses izolasyondan girecek. Üzerine de hemen yine böyle 6 milim kontra oturma grubu şurada. Banyo, tuvalet şurasını düşündük. Artık burası planlanacak. En son şurasını düzelttik. Şurasını düzelttik. Bunu yeniden kestik, yaptık. Yarım olarak zaten planlandı. Bu mutfağın altına kalacak. Burası yukarıda kalacağı için bunu dışarıya aldık. Şimdi gelin burasını da göstereyim size. Şimdi şu kısmı görüyor musunuz? Bakın. Bunu biz bir yanlış yaptık. Yanlış olduğunu düşündük. Çünkü bunu nasıl yapacağız? Nasıl boyayacağız? Bunu sabitleriz buraya ama çirkin gözükecek. Bunu da tekrar aynen diğerleri gibi dışarı çıkarmayı planlıyoruz. Burasını bitirdik. Burası zemin kaplandı. Şöyle bakın. Zemin kaplandı, yalıtım yapıldı, kaplandı. Bunlar kalkabiliyor. Yani alt tarafa ulaşabiliyoruz, depolara ulaşabiliyoruz. Kalkar şekilde yaptık bunları. Bunlar da bitti. Yatağımızın iskeleti bitti. Üstün çıtaları şurada görmüş olduğunuz gibi yalıtımı da yapıldı. Üzerine şimdi kontrasını keseceğiz. Burasını kapatacağız. En son şuradan sıcak ve soğuk su girişini şöyle yapıp yukarıdan buradan aşağı mutfağın altına kadar getireceğiz. Bir tanesini de şuradan banyoya getireceğiz, sıcak ve soğuk. O da bitecek. Şimdilik bu kadar.
Usta kolay gelsin.
Teşekkür ettik Göksel Hocam. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi bu oturma grubunun olacağı yeri bir izolasyonluyoruz. Hem ses hem de ısı için izolasyon. Şu anda bir iskelet oluşturduk. Daha sağlam olsun diye. Üzerine bir şey çakacaksak daha güzel olsun diye. İlk önce bir iskeletimizi oluşturduk. Onu bir sabitliyoruz. Sonra da izolasyonumuzu yapacağız.